Aileyle girip bak şu gölgeye konuşlanılabilir.
Çocuklarla burada yapamayız abi.
Zor mu olur?
Zor tabii. Senin çocuklar düz alanda sorun çıkartıyor. <laughs> Var olan denize girmiyor. Problem çıkartıyor. Ağlıyor.
Vay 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 vay.
Aa, ağaca bak.
Abi şuradan baksanıza ya.
Wow. Şey, aklıma şey geldi.
Güzel ya.
Hani böyle bir insanın derslerde anatomisini incelerler ya. İçinden dışından üç boyutlu belli olur.
Evet.
Bak ağacın oradan baktığında <laughs>
Direkt kökü.
Bir, bir adım geriye gitsen.
Maazallah.
ya şş, bütün damarlarını inceliyorsun ya.
Aga keçi boynuzu var, keçi boynuzu.
Baksana abi ya. Kaç yıl yatıyor burada ya. Ne yapıyorduk abi?
Sarılıyoruz.
<laughs> Gösterin sevginizi abi.
Bu sefer köke sarılıyoruz abi.
Kökten, kökten sarılıyoruz.
Abi dok- dokunsan yeterli ya. Köküne, üstüne, dalına.
Çok çok güzel gerçekten ya.
Bir de öpelim abi.
Abi bu nasıl bir şey ya?
Taşlar mı koymuşlar oraya? Taşlar zaten kendinden olmuş orada. Az önce gördüğünüz arkadaşlar, kendimize yer arıyorduk ama <laughs> dağlarda, taşlarda güzel bir yer bulduk. Aslında amacımız da şu, size denizi göstermekti. Sarsala plajındayız. Dalaman'a bağlı. Yine geziyoruz böyle. Üç arkadaş. Akif abi ve Enes var.
Enesçi.
Enes'ci.
<laughs> Enes alkol olacak.
<laughs> Şimdi ya aslında niye açtık kamerayı biliyor musunuz? Ee, burada olduğumuz için bize gelen hep sorular oluyor. O sorulardan bir tanesinin etrafına dönelim dedik. E, biliyorsunuz fayda sağlamayı seviyoruz. Yani en azından tecrübelerimizle bunu yaşayan birileri var.
Evet.
Değil mi abi? Şimdi Akif abi buraya geleli ne kadar oldu?
Dört buçuk beş ay falan oldu.
Enes iki yıla yaklaştı.
İki yıla yaklaştı.
Benim de üç yıla hafif geçti. Ee, dedik ki ilk geldiğimiz zamanlarda yaşam değişikliği yaptığımızda bura, e, neresi olduğu çok önemli değil. Yaşam değişikliği yaptığımızdaki ilk hissiyatlarımız. Çünkü bunlar kolay tecrübeler değil. Ee, bazı şeyler tamamlanmış da değil yani. Ne yaşadık onları anlatalım diye kameranın karşısına geçtik. Belki faydamız olur diye. Şimdi ilk <laughs> Akif abiden başlayalım hislerimizi. Hem ilham alalım hem de e, hamle yapacaklara belki önceden Nasrettin Hoca'nın hikayesindeki gibi ilham alalım yani.
Evet.
Bazı şeyler kolay değil çünkü.
Aslında göç etme sebepleri çok fazla. Buna girersek çıkamayız ama en azından göç ettikten sonraki hislerimizi bir anlatalım.
Heh.
Ee, yani oradan kesiyorum. Bundan öncesini konuşuruz. O çok fazla bir konu, çok geniş bir konu çünkü. Ee, göç sonrası bir takım aidiyet e, duygusunu yaşama süreci sancılı, çok sancılı, zor, gerçekten zor. Bir takım problemler oluşuyor. Bende ekstra problemler var. Yani kendi şahsım için söylüyorum. Çocuklarım yetişkin. Biri on sekiz, biri on altı, biri üç buçuk yaşında.
Ee, büyük çocuklarda problemler yaşıyoruz, evet. Ee, onların çünkü birey olduğu aşikar. Artık onlar bir birey. Kendi düşünceleri var, kendi kararları var. Saygı duymaktan başka seçeneğim kalmıyor ve bana uymayabiliyor yeri geldiği zaman. Benim için en zoru bu.
Aslında en en zor e, türü senin yaptığın diyebilir miyiz?
Benimki çok zor, evet.
Ne o? Çocukların büyük olması.
Çocukların yetişkin olması çok zor, evet. Çünkü onların yaşamlarını kazanması lazım ve burada olup olmayacağına dair kafalarında soru işaretleri var. Çevremizden de baskılar var. Doğru yer mi, doğru eğitimi alıyorlar mı diye. Bir tanesi üniversite hazırlık şu an, bir tanesi onuncu sınıf. Dolayısıyla bu e, ikisi de çok zor. E, beni yıpratıyor.
Seninki de çok sancılı oldu. Geceleri taşınmak falandan tut da bilmem ne.
Aynen öyle.
Senin ilk çıkış noktan ve ilk buraya geldiğindeki şeyi anlatalım.
Ya benim ilk çıkış noktam şu.
Durumu.
E, ben zaten sen de biliyorsun, seninle de konuşmuştuk. E, ben burada iki bin altıdan beri buraya gidip geldim şimdi bölgeye. E, bu bölgenin zaten bir aşığıyım yani. Senin kadar da olmasa da.
<laughs> Yok. Ya herkes aşkı farklı, farklıdır.
Çok seviyorum bu bölgeyi yani.
Ben şimdi biraz sonra ağaca sarılacağım.
E, o yüzden aynen.
Bu kamera arkasındaki ağaca sarılacağım.
<laughs> Aynen öyle. Dolayısıyla e, öyle bir hayalimiz, hedefimiz hep vardı. Bizim de evet zor oldu. Benim için Akif abinin dediği gibi ama benim e, çocuklarla alakalı çok şükür ufak oldukları için hele bir tanesi, bir tanesi zaten ikinci yaşına burada bastı.
Yaşları küçüktü.
Bir buçuk yaşındaydı. Diğeri on üç yaşında. O yüzden benim onlarla alakalı bir çok şükür sorunum olmadı. Ama e, tabii ki etraftan gelen hani gitme, ne işiniz var orada, ne yapacaksınız, yapamazsınız, ne yiyeceksiniz, ne kazanacaksınız.
Yapamazsın. Evet. Bunlar normal.
Evet, bunlar onlar için tabii ki normal. Saygı duyuyoruz ama biz onları aştık.
Yok, duymuyoruz. Çünkü karışıyor abi sana. Karışmaya hakkı yok.
Tabii ki.
O aile yani neyse.
O yüzden yani o biraz işte uzun mevzular ya.
Peki ekonomik olarak hazır mıydın? Sana da soracağım abi, bunu geçtim. Ekonomik olarak kendini hazırladın mı?
Ekonomik olarak tabii belli miktarda hazırladım tabii ki. Hani öyle evet tamam göç ettim, göç edeceğim eyvallah ama e, kendimi idame ettirecek kadar, bir hayatımı yaşayabileceğim kadar, rahat yaşayabileceğim kadar e, bir bütçem vardı.
Sen kendini hazırlamış mıydın abi?
Evet, benim göç hikayem çok geçmişe dayanıyor.
Bir
on yıldır, yaklaşık on yıldır ben bunun peşindeydim. Yani bir şeyden kaçmıyorum aslında. Bir şey arıyordum. Benim biraz farklı dediğim gibi. Başka zaman bol bol konuşuruz bunu. Ee, ekonomik olarak zaten bir sıkıntım e, yok denecek kadar az. Riskleri tabii ki aldım. İş yerim başka bir şehirde. Şu an halihazırda yürüyen bir mekanizma. Evim burada. Buradan kontrol ediyorum. Biraz zor.
E, ama imkansız değil. Yapılabilir yani. Oluyor.
Bunu yaşadan, yaşayan biri var ve bunu anlatmalı düşüncesiyle sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Ee, bazen bazı videolar yayınlıyorum mesela göze hoş gelecek, görseli olan videolar falan yayınlıyorum. Mesela bir başlık atıyoruz. Ya bu demek değil ki e, işte her şey çok güllük gülistanlık. Yani her şeyi anlatmaya çalışan arkadaşlarımı da seçiyorum. Ben de o yoldan gidiyorum. Çünkü e, başından beri, iki yıldan beri video çekiyoruz. İki yıldan beri de hem gerçeği hem yanlışı hem e, olanı olmayanı, olumluyu olumsuzu anlatmaya çalışıyoruz ki çünkü e, bu işlerin ucunda aileler var abi.
Evet.
Çocuklar var yani. Buraya inan geldikten sonra dönüşler başladı. Bilmiş olun yani. Dönüşler başladı. Birinci sebep, birinci sebep e, arkadaş ortamını, aile ortamını, e, sosyalitesini sağlayamamış olanlar. Zaten ikincisi hemen peşinden geliyor. İlk önce o kendini hazırladığını zannediyor ekonomik olarak. Sürekliliği olan bir işi olmadığı için.
Sürprizlerle karşılaşabiliyor. Evet.
Karşılaşacak mecbur. Şimdi geçenlerde heh, yani şöyle e, durumlar oluyor mesela.
Plan, planlar tutmuyor yani bazen.
İnsanlar artık yavaş yavaş mesela aramaya başladı. İşte ya buralarda iş yok. E yok zaten. E yok. E yok olsun diye biz buradayız. Yani olmasın zaten. Yani onu nasıl anlatırız abi? Hani yanlış gitmesin de.
Ya hitap ettiğin alan bu ise sürpriz e, kapıda. Ama hitap ettiğin alan çok geniş bir kitle ise, geniş bir e, coğrafya ise olabilir. Niye olmasın?
Bir de mesela aramızda konuş...
Ama yetmiyor işte. Bu da yetmiyor.
Evet evet.
Burada çevren kim? Sen nasıl bir insansın? Buna hazır mısın? Kaliteli misin? Kaliteli bir çevre edindin mi? Kalitesizsen zaten kalitesiz bir çevre edineceksin. Ee, doğrusunu isterseniz biraz sıkıntı olabilir yani.
Yürümeyecek. Çok çok sıkıntı oluyor.
Uzun vadeli sürdürülebilir olmayacak.
Yani bizim de bazı şeyler tamamlanmış değil yani.
Evet.
Veya <laughs> mesela şöyle bir algı oluyor. Telefon geliyor, size de geliyor. Görüyorum yanımda konuşuyorsunuz bazen. Ee, şey, sanki yirmi dört saat şezlongda yatıyoruz veya değişikliği yaptıktan sonra sanki hep mutluyuz. Yani, yani mutluyuz da çünkü yani nasıl anlatayım onu? Ee, sanki her şey tamamen siyahtan beyaza geçiyor.
Ya her günümüz, her dak- her, her dakikamız, her günümüz sanki bir deniz kenarında güneşleniyormuş gibi algılanıyor da.
Değil öyle yani. Kolay değil o işler. O işler hiç kolay değil.
Değil abi.
Bunu nasıl anlatabiliriz? Nasıl kırmadan dökmeden, hem hayallerle oynamadan hem de e, yaşımız geçiyor, işte ölüm yaklaşıyor. Bu durum varken, bu bilince sahipken hayatımızın bir dakikasını bile değerlendirmemiz gerekiyor durumu.
Evet.
Almayalım kimsenin elinden, hem de gerçekleri söyleyelim. Burası hiç kolay değil abi.
Çok zor.
Hiç kolay değil yani.
Benim tarafımdan daha zor dediğim gibi. Hatta bir tarafım da şu, dışarıdan sanki şey görünebilir ya ben bu güzelliğe e, geldim gibi görünebilir ama geldiğim yer de kötü değildi. Darıca Bayramoğlu çok güzel. Belki de sizin hissettiğinizden daha azını hissediyorum burada. Zaten aşinayım ben bu denize, bu doğaya aşinayım ama e, aynı tat değil tabii. Aynı tat yok. Yani orada biraz daha deniz kirli.
Biraz daha kalabalık, biraz daha e, sıkıntılar vardı. Burası biraz daha saf, biraz daha temiz ve e, bu da yetmiyor. İşte dostlar, arkadaşlar olursa bir şeyler oluyor.
Evet.
Daha güzelleşiyor yani.
Yani konuştuğumuz bir şey var ya, e, burada anladık ki yabancı geldiğim bir yerde tek başına yaşam olmuyor abi. Hem psikolojik olarak hem ekonomik olarak. Tabii ki bu ekonomik kelimesi şöyle anlaşılmasın. Kimse kimsenin e, harcamasından, ekonomik hayatından sorumlu değil, mesul değil. O ayrı bir durum ama tek başına burada hareket edilemiyor. Bir işe kalkışacaksın, bilgi, tanımıyorsun hiçbir şeyi, kimseyi. Bilgi alabileceğin bir ortamın olması lazım.
Aynen öyle.
Arkadaşların olması lazım. Çünkü senin de bir tecrüben vardır. Sen mesela bir ev yaptın Enes.
Kesinlikle. Evet.
Ee, atıyorum ev yaparken işte ulaşmak istediğin bilgiler var. Ne bileyim, buraya geldiğinde e, ilk ev yer ararken kalmak istediğin yerler var. Bu bilgiye ulaşman lazım. Hepimizin aynı şekilde e, bazı bazı videolar yayınlıyoruz. Konuştuğumuz cümlelerde bir tarafa sağa veya sola, öne veya arkaya mesaj verici videolar değil. Olduğu gibi o durumu yansıtan videolar çekmek istiyorum size. Orası neyse o. Hiçbir tarafımız yok. Kimseye bağlı değiliz. Hiçbir şeye bağlı değiliz. Neyse bunu geçelim bu konuyu. <laughs>
E, şey süreci, hangi evlerde kaldın, memnun musun? Örneğin ev sahibi nasıldı? E, yani böyle detaya girmeden, isim vermeden.
Karşılaştığın şeyler, ilk geldiğinde ki analizlerin.
Karşı, evet, bu, bu çok önemli. Herkesin başına gelecek bir şey bu. O heveslenenler, yerel halkı öyle e, şey romantik olarak görenler falan, e, buradaki burada yok kötülemeden buradaki ev sahibi herhangi bir İç Anadolu'da da aynı ev sahibidir.
Ya insanları kötülemeden e, evet açıklamak lazım. Aynen öyle.
Sadece sen gözünde büyütürsen hayal kırıklığına uğrayabilirsin diyelim yani.
Aynen her yerde. Aynen. Evet doğru. Aynen öyle. İlk senin geldiğinde mesela <laughs> ikimizin de bazı tecrübeleri oldu yani. Hoşumuza gitmeyen şeyler, giden şeyler falan.
Evet.
Tabii oluyor yani bunlar her yerde. Türkiye'nin Türkiye <laughs> ne kadar fırsatlar ülkesi ise de aynı zamanda fırsatçılar da ülkesi. Ee, iyi giden şeylerin, tatlı giden şeylerin yanında kötü şeyler de var. Zehirli insanların yanında senin tabirinle çok güzel tatlı insanlar da var. Ee, her şey gelebilir başınıza. Ee, çok zor burası. Kolay değil.
Ya bilmediğin bir bölgedesin çünkü. Bilmediğin bir bölgeye e, gelmişsin, ev arıyorsun. E, hani şunu da bilsinler. Hani e, en basiti maddi olarak konuşalım. Bir ev kirası burada İstanbul'da hemen hemen aynı.
Aynı aynı aynı. Hiçbir farkı
Yani
Tabii tabii.
yok ya.
değişen hiçbir şey yok. Hani şunu böyle e, toz pembe yapmasınlar.
Pazar fiyatları aynı, market fiyatları aynı.
İşte ya ben Muğla'nın bir köyüne gittim. İşte orada da kiralar köy ya. İşte hani çok ucuzdur.
üç yüz beş yüz.
Ha üç yüz beş yüzdür falan, hani ben orada geçinirim. Tabii ki geçinirsin. Mutlaka geçinirsin ama Öyle bir şey yok yani.
Öyle değil yani. Öyle bir, öyle bir dünya kalmadı.
Öyle değil yani. Yok. Öyle bir dünya yok. Yani bunu bilsinler yani. Bunu özellikle özellikle bilsinler. Çünkü senin dediğin gibi az önce konunun başında bahsettiğin gibi buraya gelip e, hayal kırıklığına uğrayıp dönenler bu yönde çok fazla oluyor.
Ya usta bizim şeyimiz olmadı ki. Bizim öyle bak, bakıp video izleme sürecimiz, hiçbir şeyimiz olmadı. Şu anda e, bunu gerçekten kalpten yapıyoruz zaten.
Aynen öyle.
Hani insanlar bazı şeyleri bilsinler diye. Ben de anlatmaktan hiç aslında çok böyle bir hayatımız olsun, böyle bir sorunumuz olsun istemezdik yani. Hayatımıza bakıyoruz biz yani <laughs> keyfini çıkartmaya çalışıyoruz. Bizim hayatımız buralara yönlendiği için bizim için buralar oldu. Vallahi geçen seninle konuştuk ya abi çay içerken. Ben inan şu anda dışarıdan video videoları izleyen veya bu bölgeye e, ilgisi olan biri konumunda olsaydım, şu anda hala göçümü gerçekleştirmemiş olsaydım ben inan burayı seçmezdim.
Gelmez. Ben de düşündüm yani.
Şöyle e, bu durum e, şu, şundan dolayı çok zor bir yer.
Buranın kötüyle alakalı falan değil.
Bunu ben görürdüm. Analiz yapacaktık ya zaten. Göremediğim şeyler olur, olurdu belki ama tatil yapmaya, tatilde aynı şey değil ama yani analiz yapacağımı düşündüğüm için herkese şunu söylüyoruz ya, gel analiz yap falan bak.
Kesinlikle.
Her şey videolarda söylenmez. Senin göreceğin şeyler olur. Ben nasıl geçinirim diye ben başkasından nasıl cevap alırım ya?
Kesinlikle.
Benim o soruya kendim cevap vermem lazım.
Ben orada ne iş yapacağım diyorlar mesela. Ben orada ne iş yapacağım? Ben heh, nasıl bilebilirim?
Nereden bileceksin sen? Nasıl, niye sorumluluk alasın yani mesela?
Ne diyebilirim ki?
Ama burayı bu analizleri yaptıktan sonraki fiyatlar da mesela çıktı. Türkiye'nin her tarafında çıktı fiyatlar. Doğu Anadolu'sundan Ege'sine kadar, Karadeniz'inden Akdeniz'ine kadar.
Pandeminin etkisiyle
Pandeminin etkisi maalesef böyle bir durum oldu. Dolayısıyla bunları görecektim. Burası turizm bölgesi, gelir geçer bir yer. Çok tatlı insanlar var. Acayip iyi dostluklarımız var. Diyar diyar geziyoruz abi hepimiz. Şimdi ha,
yerel halk da dahil. Yerel halk oldu. Bizimle iyi dostu olanlar da var.
çok inanılmaz. Ee, bu ama bunu kendisi oluşturuyor insanın. Yani oturduğu yerden de olmuyor. O yüzden finalde şunu söyleyebilirim. Ee, bazı durumları da gördükten sonra seçmezdim burayı. Daha kolay bir yeri seçerdim. Burası turizm yeri. Bir de en sonunda şunu ekleyebilirim. Benim Muğla, İstanbul'dan tatilde geldiğimde valizi heyecanla hazırladığım, buraya gelmek için günleri saydığım, Ağustos ayında tekrar Gebze'ye geri döndükten sonra ya daha on bir ay var ya tatile gitmeye dediğim, heyecanla valizimi hazırladığım bir yer olarak kalsın isterdim ha.
Dönerken de üzüldüğüm bir yer. Evet.
Kalsın isterdim mesela. Onu da ekleyebilirim. O sonradan gelen bir durum. Ee, yaşam zor burada. Hayat biraz daha pahalı yani. Ee, mesela ilk senin şansın oldu abi. Ev sahibin çok iyi.
İyi, evet, çok memnunum.
Ev sahipleri çok önemli.
Çok kaliteli bir aile.
Ha. Ev sahipleri çok önemli çünkü senin hayatını zehredebilir ve güzelleştirebilir.
Tabii tabii. Evet.
Ee, onu iyi seçmek lazım ama o seçme hakkı sende de değil.
Evet.
Maalesef.
O senin yer yok, yer kalmadı. Ee, dolayısıyla küçük yer olduğu için içinde kötülük barındıran, ah, ahlak olmayan, eşyaya, doğaya, insana, hayvana saygısı olmayan insanların da kolay yaşayabileceği, barınabileceği yer değil.
Değil.
Ee, şunu da ekleyebiliriz. Hani e, burada yaşayabilmen için biraz da böyle hani e, dün
Abi usta bu bu. Çok rahat olman lazım. Bitti.
kesinlikle Evet.
Başka bir şeye hiç gerek yok.
Kesinlikle yani aslında çok net olamıyoruz. Bazı konuşmaları çok net yapamıyoruz.
Yok bu abi paran olacak abi, bitti bu kadar. Hepsi
Ama burada
İlk konuştuğumuz
altına geliyor değil mi abi?
evet burada burada en önemli şey para abi, para.
günden beri hala aynı şey. Evet.
Ya en önemli şey para.
Paran olsa çok rahat yaşarsın.
Yoksa
Yani iş getirmek, ya o soruya çok net cevap vereyim. Yani inanılmaz böyle sorular geliyor dostlar. Yani kimseyi üzmeden, kırmadan cevap vermeye çalışıyorum ama yani bunun cevabı buradaki yaşayan insanlarda değil. Ee, o kadar canım sıkılıyor ki, o kadar üzülüyorum ki hem herkesin hayallerini gerçekleştirmesini istiyorum ama gerçekler buna izin vermiyor. Ee, bizler inanın burada bile kapital düzenin dışına çıkamazsınız.
ya bir yaşam gerçeği var ya.
Kolay, mümkün değil. Bu dünya.
Bir yaşam gerçeği var ya.
Şimdi başka konulara gitmesin ama e, şey yok abi. İş getiremezsin buraya abi. Çok zorlanırsın. Eğer iş getirip ben bu işi kesinlikle yapacağım burada, bana iki sene bile yetecek param var diyorsan zaten yap. Senin karşında tutmuyor kimse veya karşında kimse duramaz.
Aynen.
Ben perdeciyim, o iş olur mu? Ben terziyim, o iş olur mu? Ben şucuyum, olur mu? Bu bir, bilemeyiz ki. Bilmiyorum yani. O çok zor.
Hazır çabuk tükeniyor. Hazır da çok çabuk tükeniyor.
Onları da onları da anlıyorum. Hani e, şimdi biz buradayız. E, kendilerince böyle bir şey almak istiyorlar. Hani e, heh, çok sıkıldı, bir kaçış yolu gibi böyle görüp bir fikir almak istiyorlar.
Ya herkes çok sıkıldı ya. Çok gerçekten çok canım sıkılıyor. Ha.
Eyvallah ama biz o sorumluluğun altına giremeyiz. Çünkü çok büyük bir sorumluluk yani.
Bir de orası var. Burada tabii ki bir sürü çevremiz var, arkadaşımız var. Ee, başka videolarda başka arkadaşlarımızla beraber göreceksiniz ama bu ikiliyi, bu üçlüyü çok sık göreceksiniz. Bu arkadaşlarımızın yanına e, eklenen arkadaşlarımız var. Bazı videolarda <laughs> belki kadraja sekiz kişi sığamayız ama <laughs> ara ara bazı videolarda göreceksiniz ama e, bizler bu arkadaşlar olarak, arkadaş çevresi olarak özellikle yani ben kendimden sorumluyum. Arkadaşlarım da eminim öyle, hep konuştuğumuz konu. E, insanlara yardımcı olma çabamız, inanın e, insan biraz buraya geldikten sonra biraz bencillik yaşıyor. Yani tatlı bir bencillik var ya, ya dolmasın buralar, kimse gelmesin falan diye. Ya ondan tabii ki burada herkes de var ama ya sen kimsin kardeşim, biz kimiz, biz ona karışamayız. Ama buralara gelmeye niyetlenen ve planlarını hazırlamış insanlar ve kaliteli e, bir şeyler katacak, kendisine, çocuklarına saygılı, doğaya saygılı, gerçekten akıllı başlı, yani ne insanlarla görüşüyoruz bu insanlar varsa bütün planlarını yaptıktan sonra son vuruşu tabiri caizse ha son, yok biz bizden son vuruş şeyi istiyor yani,
Burada yapabilir.
Evet, evet.
yardımı. Biz de tam o de, o arada devreye devreye giriyoruz. Girmeye çalışıyoruz.
Orada da ama orada da şunu yapıyoruz.
Biz süzgeçten geçiyor.
Ee, gene aynen bizim bir süzgecimizden zaten geçiyor.
Ya biz kimiz yanlış anlamasınlar da biz yani bize sordukları için.
Yok, süzgeçten geçiyoruz derken şimdi biz burada dediğimiz gibi bak A desek İnsanlar bizim dediğimizle yola çıkıp bir de hayal kırıklığına uğramasın diye biz bunları özelden bir süzgeçten geçiriyoruz yani.
Ha bize sordukları için. Çok çok önemli ya. Vallahi çok önemli konular ya.
Hani bunu yanlış anlamasınlar. Ya aa, siz oraya gittiniz ne oldu falan gibi değil.
Üzülüyorum ya.
Hayır.
Biri var. Dedi ki ya Murat evimi çok güzel tuttum. Her şey çok güzel yerinde. Denize gidiyoruz, oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz, eğleniyoruz ama ya arkadaşımız yok dedi. Çocuk falan çok sıkılıyor dedi ya. Evet. Hanım çok sıkılıyor dedi ya. Benim para olarak hiçbir sıkıntım yok dedi yani. Kenarda acayip bir parası olduğunu söyledi yani rakam söyledi. Ama dedi benim canım sıkılıyor, arkadaşım yok dedi. E bunu da sağlayamayınca inanın kendinize bu konuda güvenmiyorsanız vallahi yerinizden oynamayın. Gerçekten rezil ya rezil rüsva olursunuz.
Hayal kırıklığı yaşarsınız ya.
Yani çok çok aman Allah muhafaza.
Aile olarak çatırdamaya başlar. Aile ortamı çatırdamaya başlar.
Yani sen, e, tabii çok var.
Bunun da biliyorsun örneklerini gördük.
Dönenler başladı bakın söylüyorum yani.
Dönenler, dönenlerin dışında çok kötü şeyler olan, yani ayrılanlar bile oldu yani.
Dönenler başladı. E, o kadar memnunum ki tam da e, bilinçsiz bir şekilde ya ben kimim ki yani. Bilinçsiz bir şekilde uyarı yaptığım konulardan gidiyorlar yani. Bu insanlar şimdi aynılarını yaşıyorlar. Bu adam çok hazır olduğu şekilde diyor ki ben güvenmiyorum kendime. Çatırdamalar olabilir falan bilmem. Yani gerçekten zor ama hayatımız bizi buralara yönelttiği için biz buradayız. Tüm gerçekliğiyle her şeyi söylemeye çalışıyorum. Yani çünkü hayatımızın içinde bir sorumluluk oldu. Hem keyif alıyoruz YouTube videoları çekmekten. O yüzden bazı videoları çektiğimizde <laughs> yani artık güzellikleri çektiğimizde ya oraları çok övüyorlar falan değil ya. Aksine yani.
Ve
O güzellikler şu şeyi barındırıyor. Bir yerleri geziyoruz, bir yerlerde sohbet ediyoruz. Köylerde çok güzel teyzeler, amcalar var. Biz onlarla sohbet, muhabbet etmekten çok keyif alıyoruz. Onları yaparken de gülüyoruz, eğleniyoruz. Çünkü sahneyi iyi kullanmaya çalışıyoruz. Buraya ge- niye geldiğimizin altını doldurmaya çalışıyoruz. Diğer diğer geziyoruz. Durak durak geziyoruz senin. Yaşam çiftliklerini geziyoruz. Bazı oluşumlara hazırlanıyoruz dostlar. Daha sonra belki bilgilerini veririz.
orada denk geldi. Aa dedi ben seni işte gördüm, videolarını takip ediyorum oğlum, sen şöyle işte şöyle böyle falan.
Vay.
Ya bunu onun için söylemedim ya. Sadece ee, şeyden kaynaklı söyledim.
Tamam.
Demek ki yani insanlar bunu yansıtmış, insanlar bunu yansıtmış böyle o temizliği.
Ne dedin?
Ya ben dedim ki abla tam bir yere alıyordu bak. Çünkü yıllarca çalıştığı parasını biriktirmiş. O yere o parayı yatıracaktı. Dedim ki abla nacizane benim sana tavsiyem. Paranın çok ufak bir miktarını geldin değil mi buraya? Tamam çok güzel. Yazın tam sıcağında geldin. Burada bir bir ay kal. Bak bakayım tansiyonuna iyi geliyor mu? Şekerine iyi geliyor mu? Hastalık çıkacak mı sende? Bu sıcak seni rahatsız edecek mi? Bir ay kaldın ya da iki ay kaldın gücüne göre. Git. Kışın tekrar gel. Bir daha kal. Bir de kışı gör. O fırtınayı gör. Yağmuru gör.
Şu şu konuşmayı sen mesela e, böyle yerlerle ilgilenen birisi olsan, şu konuşmayı da yapıyorsan var ya, emlakçılığın seyri değişir ha. Yemin ediyorum var ya, tertemiz bakış açısı. Yani insanlara nasıl yardımcı olucu bir bakış açısı yani.
Ya ama
Yani mesela biz tamam kaçıyoruz bazı konulardan da ama bir temiz, düzgün bir şekilde yaptığımız zaman da hani neyse bu şimdi yanlış anlaşılmasın da ama hani biliyorsun bazı insanlara yardımcı olduk.
ya öyle olmak lazım ya.
Yani şöyle ne dedim az önce, son vuruş son vuruşu bize bırakmış insanlara yardımcı olduk.
Kesinlikle, kesinlikle sonuna kadar. Aynen.
Düzgün, kaliteli, yani kaliteli insan abi. Langur lungur insan <laughs> İşi yok burada neyse. Ee, onlara yardımcı oldu. Sen de biliyorsun yani. Senin hakkını da verdi, emeğini de verdi ama onu böyle iyi şey yapmak lazım. Mesela şu konuşma çok hoşuma gitti yani. Mesela düzgün bir şekilde her şeyini söylüyorsun kardeşim. Yani düşünsene bunu bir emlakçının söylediğini, tertemiz bir şey de olur yani. Neyse o konuda böyle bir tebrik edesim geldi seni ya.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Senden bunu duymak iyiydi.
Çok kibarsın. <laughs> Abi böyle olması lazım abi, düzgün ya. Her şey düzgün.
Ya ama
Burası o zaman kalitelenir. O zaman keyif alırız değil mi abi ya?
kesinlikle, daha doğrusu buraya gelecek olan insan belki e, hani o süzgeç dedik ya, belki o kalite seviyesi biraz daha artabilir.
Evet.
Çünkü biz buraya gelip buraları kirleten insanlara, ben açık konuşayım ya, ben istemiyorum ya. İsterse de beni yargılayabilsin, yargılasınlar ama yani anlatıyoruz videolarında, senin videolarında, kendi videolarında da hani söylüyoruz ya, ya geldin bu doğayı gördün, sana böyle bir nimet verilmiş.
Kimse istemiyor. Yok kimse istemez abi.
Ya hissetme ya.
Ya kızdığım şey var ya, ne biliyor musun ya? O kadar çok zoruma gidiyor ki tek kızdım. Ben çok sigortam geç atar da. Sigortam yirmi beşlik değil ha, yüzlük. Ha, ampul alırsın ya böyle hemen ucuz almışın, ucuz almışındır.
Söner.
Market ismi vermeyeyim. Bir marketten almışındır. Ulan takarsın hemen hemen gider yani. Ha, bazen sinir yapısı, sabır yapısı öyledir. Benimki tamam şu an yüzlüğe çıktı şükür. Ama kızdığım şey ne biliyor musun ya? Ya buralara adamın ilk selamı öyle. Ya buralara doldurdunuz herkesi. Tanıyor ya seni YouTube'dan. Ya deme onu ya. Vallahi çok zoruma gidiyor ya. Ya inanın. E sen de biliyorsun da işte İstanbul'dayken izliyordun yani. Maçın başı... Ne maçı ya? Şeyin başından beri, videoların başından beri <laughs> sezonun başı, videoların başından beri hep bu yolu gidiyorum yani.
Sezonu
Biz bunu komşularımla geçen akşam konuştuk.
Ya yani doğru bir şekilde hani onu belediyenin yapması gereken iş ya vallahi.
Bak burada e, geçen geçen akşam e, bir komşum sağ olsun beni burada yeni taşındığım yerde işte aşure yaptım çık gel dedi. Daha yeni olmuş, bir ay bile olmamışım yani buraya taşınalı. Bu çok iyiydi.
Aşure iyi miydi bu arada? Bizim Ağlay arasındaki aşure kıyasladığın.
E, şimdi beni seyrediyor olabilir. <laughs>
Ha güzel oğlum, neyse o lan.
Yok yok. E, yok Ağla'daki bir tık daha güzeldi.
bir tık
Allah var şimdi.
Hani neyse o yani.
Yalan konuşmayalım ama susamlı mıydı artık?
susamlıydı. Hem de çifte kavrulmuştu.
Ya değişik bir tadı vardı yani.
Ama şöyle bir şey de var. Her, hep herkesin her yörenin yapışı yapışı ayrı.
El lezzeti farklı. Çok farklı.
Evet.
Hatta e, benim düğün videom yayına girecek. Orada o, o anı bir düğün videomuz var da.
Ne biliyorsun? Düğün videosu mu çektin sen?
Aynen. Onu daha yayınlamadık. Yayınlayacağız.
Seni hızlı.
Orada e, tesadüf eseri bir aşure yapan teyzeleri gördük yine. Kazanları koymuşlar dışarıya. Allah'ım ben bıraktım. Direkt oraya gittim. Sıcak sıcak yedim o aşureyi. O bir, onun tadı çok, ya, çok farklı. Aynı yöredeyiz ama inanılmaz farklı lezzetler vardı böyle.
Bir şey söyleyeceğim. Balık, biz bu arada balık işin bu hafta gidiyoruz değil mi?
Gidelim.
Mutlaka yapalım.
Balık serisi başlatacağız arkadaşlar.
Ha.
Yani seri derken video ile ilgisi yok. Zaten videolaştıracağız ama biz burada yaşam biçimimizi belirlemeye çalışıyoruz. Keyif aldığımız şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Yani diyoruz ya sahneyi iyi kullanalım. Yani Bir Ege kasabasına gittim, sahile yerleştim. E tamam. Yani <laughs> yaşamamız lazım abi. Yaşamadıktan sonra bir şeyi yok yani.
Bunu istiyorlar, bekliyorlar.
Yani biz e, bir balık şeyimizi başlatacağız böyle kendimizde böyle nasıl kurarız o cümleyi ya? Yani böyle bir şey başlatacağız yani.
Seri olacak, bir balık serimiz olacak.
Yani ba- balıklara gideceğiz. Ondan sonra e, burada yeni yeni öğrendiğimiz şeyler var.
Balık tutmaya gideceğiz. Bakarsanız kamp olayı olur. Kamp yapabiliriz.
Vakit buldukça kendimizde verdiğimiz teneffüsler olacak yani.
Balığın nasıl tutulamadığını öğreteceğiz.
<laughs> Güzel. Ama ilk baştan öğrenemeyiz. Sonra yavaş yavaş geliştiririz ya. Ama önemli olan keyfini çıkartmaları abi ya.
Ya
Tabii tabii.
Hemen derenin kenarında böyle şey yapmak.
maksat balıkta zaten balığın ilk maksadı keyfini çıkartmaktır abi.
Abi işte bu, bu, bu
Derenin kenarında kızartacağız böyle mermerin üstünde.
Aynen öyle.
Heyecanlandım.
işte bak bu, bu heyecan var ya, o heyecanı anlatmam lazım aslında.
Portatif mangalımızla
Ya herkesin göç hikayesi veya bir hedefi vardır. Bu doğal, çok normal. Yeşil bir yer arama çok doğal, çok normal. Ama şunu unutmasınlar, gittiği yerde eğer yalnız kalacaklarsa istediği kadar parası olsun, istediği kadar evi olsun, arsası olsun, e, hali hazırda e, babasından kalmış yer bile olsa diyalog kurduğu insan yoksa, ki bizim yaş için söylüyorum, özellikle bizim jenerasyon, sonraki jenerasyon Z kuşağı biraz daha biliyorsun e, sosyal e, değiller bizim kadar. Eğer bizim kuşak ise e, şart, onsuz olmaz.
Kesinlikle abi.
Yalnız kalmaması lazım. Nereye taşındığının hiç önemi yok. Nereye gittiğinin önemi yok. Ek- ekonomik olarak mutlaka altyapıları olsun. Mutlaka bir yerden e, akar olmak zorunda ama çevre olmasa bu işe yaramaz.
Akar olması.
Yani ben çevreyi birinci sıraya koyuyorum.
Bravo.
Çünkü çevre akarı da doğurabiliyor.
Evet.
Çevre sana bunu sağlayabiliyor. Çünkü çevrenin zaten bir gücü var, bir birlikteliği var ki ileride e, umarım öyle olur bizimkisi de. Bu güç birliğini e, herkes için, herkese faydalı olsun diye, özellikle bize de tabii ki olsun diye yapacağız. Bu güç birliğini bir örnek olarak belki de sunabilirsek ne demek istediğimi e, tamamen objektif bir şekilde e, göstereceğiz umarım. E, çünkü bu şart, bu hepsinin temelidir.
Evet.
Eğer gittiği yerde çevre var ise, iyi bir arkadaşlık, iyi bir dostluk, samimi bir dostluk var ise gerisi bir şekilde çözülüyor. Tabii ikinci sıraya gene dediğim gibi şey koyalım yani.
Yani sen diyorsun ki kader birliği güç birliğine dönüşüyor.
Ekonomi. Evet.
Sonra kazanca dönüşüyor.
Ekonomik birliğe, kazanca bir şekilde dönüyor.
Sonra inzivaya dönüşüyor.
Evet. Evet.
Sohbet uzamış olabilir dostlar. Bitiriyoruz burada. Sohbetlerimiz devam edecek. Yani biz olabildiğince tecrübelerimizi yansıtmaya çalışıyoruz. Şu anda da arkamızda gördüğünüz o mavilik, yeşilliğin bir arada olduğu yer Dalaman'a bağlı Sarsala Koyu. Ailelerimiz burada aşağıda. Biz de onlardan kaçtık, çocukları onlara bıraktık. Şimdi videomuzu çektik, bitirdik.
artık denize gidelim.
Aa, evet, bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.